Bugün günlerden yine Kırıkhan günü. on üç on dördüncü gündür Kırıkhan'da çalışıyoruz. Bütün Afyonkarahisar Teşkilatı olarak depremin ikinci gününden itibaren bize görev tevdi edilen Kırıkhan'da çalışmaya başladık ve bugün de devam ettik. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızı artırarak devam edeceğiz. Bugün de yine genel merkezimizin talimatıyla İl Başkanımızın önderliğinde e, milletvekili olarak ben e, ve İl Genel Meclisi Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, ilçe başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz ve tüm teşkilatımızla, kadın kolları ve gençlik kolları teşkilatlarıyla bugün Kırıkhan'da bir tarama yapıyoruz. E, elli altı köy, on yedi mahallede bugün tarama yapıp eksikleri tespit edip anında e, tedarik sağlayacağız. E, İnşallah bu çalışmalarımız devam edecek. E, tüm e, bugün aynı zamanda bütün illerde, yani deprem bölgesi olan bütün illerde AK Parti teşkilatları bu faaliyetin aynısını gerçekleştiriyorlar. Biz her zaman söylediğimiz gibi Allah bu devlete ve millete zeval vermesin. Gerçekten bu millet necip bir millet, bu devlet büyük bir devlet. Başımızda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde bize verilen talimatlar çerçevesinde deprem bölgesinde çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Buraya gelip de günübirlik ya da yarım gün gelip ziyaret eden sözde ittifak, Millet İttifakı başkanları, vekillerinde de buradan bir şey söylemek istiyorum. Öyle gelip bakıp gitmek olmuyor. İnsanlar burada yaşamaya devam ediyorlar. Hayat burada devam ediyor. İnsanlara dokunmak, insanlarla ihtiyaçlarını gidermeye biz hazırız. Siz neredesiniz?